Yukarıdaki verilen molekülleri oluşturan bağ türleri hangisinde doğru verilmiştir demiş bizlere. Şimdi alüminyum atomuna baktığımızda on üç numaralı element ikiye sekize üçtür. Bu metal atomu olduğunda metali yazdım. Daha sonra klora baktığımızda klor on yediymiş, ikiye sekize yedidir ve ametal olduğunu görmekteyiz. Metal ile ametal olduğu için birinci bileşik iyonik bağlı bir bileşiktir. Bundan dolayı iyonik olmayan seçenekleri eleyebiliriz. Daha sonra C L iki. Bu ametal ametal ve kendisi de aynı ametal olduğundan dolayı apolar kovalent bağ içerecektir ikinci ifade. Üçüncü ifadede hidrojen bir, e, birdir ve ametaldir gene. Baktığımızda ametal ametal arasında, farklı ametaller arasında polar kovalent bağ bulunmaktadır. Karbon disülfür bileşiğinin formülü nedir? Karbonu hangi harfle gösteriyoruz? C. Karbon dediği için monokarbon, yani C'den bir tane var. Disülfür demiş. Sülfürümüz ikidir. Yani S'dir sadece. Ve disülfür dediği için C S iki olmak zorundadır. Cevabımız E şıkkıdır. Yukarıdaki verilen molekül formüllerinin adlandırılması ile eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru seçenek olarak eşleştirilmiştir demiş. Birinciye baktığımızda bir tane azot var. Monoazot dememize gerek yok. Başlangıçta azot monooksit dememiz lazım. Bir A ile eşleşecektir. A olmayan seçenekleri eledik. N iki O beşte iki tane azot var. E, diazotla başlayacağız ve beş tane oksijen olduğundan penta oksit dememiz lazım. iki C ifadesidir. Üçüncü de B ifadesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Yukarıdaki verilen molekül formüllerinden hangisinin adı yanlış yapılmıştır? Baktığımızda S O üç, kükürtten bir tane var, kükürt. Daha sonra üç tane oksijen olduğu için trioksit demiş, doğrudur. H iki dihidrojen monosülfür demesi gerekiyordu ikinci ifadede. Kükürt değil burası, sülfür olacak. Daha sonra kükürt hegzaflorür doğrudur. Cevabımız yalnız iki seçeneğidir. Karbondioksit bileşiği ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Karbon bir tane var, oksijenden ise iki tane vardır. Baktığımızda karbondioksit doğrudur. Kovalent bağlı bileşiktir, molekül polardır. Şimdi karbondioksitin oluşum şekline baktığımızda şu şekilde bir e, tane bağ görmekteyiz ve bu tarafa çeker, bu da bu tarafa çektiğinden birbirini götürdüğünden apolardır. Molekül polardır demesi yanlış bir ibaredir. Üçüncü ifadeyi eledik. Daha sonra ikinci ifade kovalent bağlı bir bileşiktir. Evet, baktığımızda karbonla oksijen ametal oldukları için polar kovalent bağlı bir bileşiktir. Cevabımız bir ve iki seçeneği olan C şıkkıdır.
Aşağıdaki verilen moleküllerden hangisi polardır demiş bizim için. Karbondioksite baktığımızda karbondioksitte oksijenin biri sağa biri sola çektiğinden bu bir apolar bileşiğimizdir. Bundan dolayı bunu eleyebilirsiniz. O iki zaten ikisi de aynı metal olduğundan biri sağa biri sola çektiğinden bu da apolar bir moleküldür. N H üçe bakalım. N H üçte bir tane ortaklanmamış elektron çifti bulunmaktadır. Bundan dolayı polar yapıya sahiptir bu molekül olabilir şıklarda. N ikiye baktığımızda iki ucu da birbirine eşit oranda çektiğinden dolayı sağ sol bu da apolar olacaktır. B H üçün yapısını çizdiğimizde bu önemli bir yapıdır. Aralarındaki bağ açısı yüz yirmidir ve iki kuvvet arasında bizim için tek bir, e, yüz yirmi derecelik bağ açısı varsa tek kuvvetmiş gibi göründüklerinden bu bu tarafa, bu bu tarafa çektiğinden götürür. Bu da apolardır. Cevabımız C şıkkıdır. H iki S molekülüyle ilgili. Şimdi H iki S molekülünü çizdiğimizde S altı A grubunda yer aldığından iki çift ortaklanmamış elektron ve hidrojenler de bu şekilde yerleştirecektir. Doğrudur. Kovalent bağ türü polardır demiş. S ile H farklı metal olduğu için polardır. Doğrudur. Molekül apolar değil polardır. Çünkü bunun çekimi bu tarafa doğru, bunun da çekimi bu tarafa doğru ve bileşke kuvvetimiz çok, e, uzaya doğru olacaktır. Bundan dolayı cevabımız bizim için iki ve üç seçeneği olacaktır. Lewis yapılarından, moleküllerinden hangisileri polardır demiş. Baktığımızda ortaklanmamış elektron çiftine doğru kuvvetimizi çizdiğimizde polar bir kuvvet ortaya çıkmaktadır. Aynı şekilde amonyakta da çizdiğimizde aynı şekil çıkmaktadır. Klorda da aynı şekilde çıktığı için bunların üçü de polardır. bir, iki, üç şıkkımız doğru cevabımızdır. Moleküllerden hangileri polardır demiş. Hidroklorik asit baktığımızda hidroklorik asitte klor ucu elektronegatif atom olduğu için bu bir polar moleküldür. C H dörde baktığımızda C H dört şu şekilde bir bağlanma şekline sahip bir yapıdadır. Biri sağa, biri sola, biri aşağı, biri yukarı çekmektedir. Bundan dolayı bu apolardır. Karbondioksite baktığımızda ise sağlı sollu kuvvetler birbirini götüreceğinden dolayı apolardır. Doğru cevabımız yalnız bir seçeneğidir. Metalik bağ ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Güçlü etkileşimdir, doğrudur. Metal katyonu ile elektron denizi arasındaki bağdır, doğrudur. Periyodik tabloda metalik bağ kuvveti soldan sağa doğru artar demiş bizlere. Soldan sağa doğru artar, evet. Bakın bu çok önemlidir. Metaller aslında sağa doğru azalırken metalik özellik, metalik bağ kuvveti tam tersinedir. Bu bir ilgi çekici nokta olması gerekmektedir. Cevabımız E seçeneği.
Yukarıdaki periyodik tablodan bir kesit verilmiştir. Metalik bağ kuvvetlerinin sıralanışı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Sağa doğru gidildikçe bizim için periyodik sistemde deriz ki bunların metalik bağ kuvveti artacaktır. Sodyum üçüncü periyot bir A grubu elementidir. Şöyle yapabilirsiniz. Sodyum on bir ise ikiye sekize birdir. üçüncü periyot bir A. E, bu da iki A, bu da üç A grubu elementi. Sağa doğru arttığından dolayı metalik bağ kuvveti alüminyum büyüktür magnezyum, o da büyüktür sodyum olması gerekmektedir. Cevabımız A şıkkıdır. Berilyum, magnezyum ve kalsiyumun erime noktalarını kıyaslayınız demiş. Berilyuma baktığımızda dörttür, ikiye ikidir. Daha sonra magnezyuma baktığımızda on iki ise ikiye sekize ikidir. Kalsiyuma baktığımızda yirmiymiş, ikiye sekize sekize iki olarak gerçekleşmekte. iki A grubunu çizersek biz, hepsi iki A grubunda yer alıyor. İkinci periyotta yer alan berilyum, daha sonra magnezyum, daha sonra da kalsiyum bulunmakta. Erime noktası yukarıya doğru gidildikçe artıyor ve sağa gidildikçe artıyordur. Metallerde bu sıralamaydı. O zaman berilyum büyüktür, magnezyum büyüktür, kalsiyum dememiz gerekmektedir. Doğru cevabımız B şıkkıdır.